İyi günler diliyorum değerli izleyenler. Finvest Yatırım Finans markamızın ilk videosunu çekmekten ve sizlerle paylaşmaktan dolayı mutluluk duyuyorum. Öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Özgür Barış Karaca. Ee, şu an yönetim ve finans alanında firmalara danışmanlık yapmakla beraber on dokuz yıllık bir banka geçmişim var. Müfettiş olarak başladım. Bir yedi yıl müfettişlikten sonra bilgi işlemde yöneticilik yaptım. Merkezi denetim ve bilgi işlem denetimi tarafında çalıştım. Hazinede ve hazine operasyonlarında yöneticilik yaptım. Son olarak sorunlu krediler tarafında yöneticilik yaptım ve bankadan ayrıldım ve son yedi yıldan beri de kendi şirketim üzerinden yönetim ve finans danışmanlığı yapmaktayım. Mali müşavirlik ve bağımsız denetim sertifikalarım da bulunmakta. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Aslında e, Finvest doğal olarak bir yapı, bir sistem, bir bilgisayar sistemi ama arkasında bizler varız. İnsanlar var. Dolayısıyla siz firmanızın bilgilerini bize aktarırken e, arkasında bizlerin olduğunu bilmeniz durumunda aktaracağınızın farkındayız. Aksine e, sadece bir bilgisayar sistemi tek başına yeterli olmayacağını, güven vermeyeceğini fazlasıyla farkındayız. Peki biz Finvest markasıyla neyi amaçlıyoruz dediğimiz zaman, Finvest markasıyla biz bir şekilde ticari firmaların bankalarla olan gerek krediler, gerek factoring, gerek bankacılık hizmetleri, gerekse proje finansmanı gibi, hatta bunun yanında yatırım ürünleri gibi birçok alanda en azından firmalara yön gösterici, şeffaf bir alan yaratmaya çalışıyoruz. Temel amacımız bu ve tabii ki bu amaç doğrultusunda biz de kendimiz büyümek ve bundan para kazanmayı amaçlamaktayız. Peki neden böyle bir şeye ihtiyaç duyduğumuzu sorduğunuz zaman ise şunu söyleyebiliyoruz. Birçok firma gerçekten özellikle ticari krediler tarafında çok fazla bilgiye sahip değil. Bunların işleyişi, işte valörü, adatı, faiz hesaplamaları, bunların işte komisyon oranları ya da bankadan bankaya farklılıkları, arka taraftaki teminat durumları ya da bunların vergisel boyutu ya da diğer teşvik konuları konusunda gerçekten eksik bilgiler var ve artık bankalarda Bu karmaşık yapılara karşın e, ne yapıyor? Aslında sistemlerini çalıştırıyor. Gerek ortaklık yapısına bakıyor, firmanın ödemelerine bakıyor, diğer bankalardaki kredilerine bakıyor, teminat yapısına bakıyor ve kendi kredi politikası doğrultusunda bir çalışma içerisine giriyor. Ve banka doğal olarak bu politikaları sıklıkla değiştiriyor. Aynı banka bile bir ay sonra kredi veremeyebiliyor bir ay önce kredi verdiği firmaya. Dolayısıyla gerçekten rakamlar çok yüksek, verilen teminatlar çok fazla, pos komisyonlarında ciddi farklılıklar var, arkadaki para puanlarda ciddi farklılıklar var, hesaplamalarda dahi farklılıklar var. Dolayısıyla bu noktada biz bankacı kökenli insanlar olarak sizleri bu konuda doğru yönlendirmeye gayret ediyoruz ve bu amaca dönük olarak da Finvest Yatırım ve Finans Portalı'nı kurmuş durumdayız. Şu an sadece krediler gözüküyor sistemde. Proje kredileri, factoringler, diğer ticari kredi ve ürünler gözüküyor. Dolayısıyla şimdilik sadece bu gözükmekle beraber ileride mevduat faizlerinden arbitrajlara, kurlara kadar farklı alanlarda da aslında hizmet vermeye başlayacağız ama bu tabii bir başlangıç. Krediler tarafında ise doğal olarak biz şunu yapıyoruz şu an. Bize evrakları gönderdiğiniz takdirde şu an en azından sizlerin de sistemi alışmanız açısından ve yeni firmaları da kabul edebilmek için aslında bir promosyon dönemindeyiz. Biz gelen bütün evrakları inceliyoruz. Eksiklikler varsa bunları tamamlıyoruz. Çok bariz hatalar varsa, zaten kredi çekilemeyecek durumdaysa bu konuda farklı bir yönlendirme yapıyoruz. Ve sonrasında eğer bütün bunlarda bir sıkıntınız yoksa zaten biz bunları bankalarla paylaşıyoruz ve gelen cevapları sizlere iletiyoruz. Şu an yapmaya çalıştığımız sizlere faydalı olabilecek temel yaklaşımımız bunlar ticari kredilerle ilgili. Factoringlerde gene aynı şekilde çekin önü arkasını fotoğrafını çekip faturasını ilave ettiğiniz zaman gene çalıştığımız factoring şirketlerine gönderiyoruz ve burada kabul ya da red, kabulse buradaki faiz oranlarını sizlerle paylaşıyoruz. Sonuç olarak bizim temel amacımız bir şekilde bu ticari krediler tarafında bir standartizasyonu sağlayabilmek ve firmalara faydalı olmak. Peki neleri görüyoruz biz eksiklik olarak firmalara gittiğimiz zaman ise? Birincisi teminatlar noktasında gerçekten bankalar kendisini sağlama alabilmek için olması gerekenden çok fazla teminat aldığını görüyoruz. Bu e, özellikle firmaların elini ayağını bağlayan bir konu. E, risk teminat dengesi dediğimiz e, kavramda sıkıntılar olduğunu görüyoruz. İkinci olarak vade uyumsuzlukları var. Firmanın gelir kazançlarına göre e, vade uyumsuzluklarını görüyoruz. Birçok firma e, bu uyumsuzluğu dikkate almaksızın kredi kullandığı zaman doğal olarak gecikmelerle karşılaşıyor. Ciddi gecikme faizleri ödüyor ve buradaki gecikmeler e, kredi kayıt e, bürosunda e, diğer bankalarla paylaşıldığı için de doğal olarak e, firmalar yeni kredi verme noktasında e, bu sorunları gördüğü için sizlere sorun yaratıyor. Bir başka uyumsuzluk özellikle post komisyonları konusunda çok ciddi farklılıklar var, farklı e, yöntemler var, komisyon oranları var, e, para puanların karşılığı olarak kesilen tutarlar var, vade var ya da belli bir tutarı bloke etmeniz isteniyor ama bütün bunların arka tarafında bir de işletim ücretleri de dahil olmak üzere çok farklı parametreler var ve bu çoğunlukla firmalar tarafından çok kontrol edilebilir pozisyonda değil. Dolayısıyla başka bir konu faiz oranı diyeceğim kredilerle ilgili. Çünkü dönemsel olarak örneğin örnek veriyorum, şu an kamu bankaları daha düşük faizi kredi kullandırırken özel bankalar daha yüksek faiz kullandırıyor. Ya da firmanın durumuna göre risk açısından yüksek görünen firmalara bankalar bazıları yüksek faiz uyguluyor, diğer bankalar daha düşük faiz uyguluyor. Dolayısıyla bu da işin başka bir noktası ve arka tarafta başka bir tabii görünmeyen kalemde komisyonlar, bu teminat mektubu komisyonlarından akreditif komisyonlarına, diğer işte arbitraja, kurlara varıncaya kadar aslında birçok alanda bankaların müşterilerine farklı uygulamaları var. Biz burada aslında temel olarak firmaları doğru yönlendirip burada doğru oranlarla ya da firmanın işine yarayabilecek en doğru oranlarla çalışmalarını temin etmeye çalışıyoruz. Kurmaya çalıştığımız e, portalın temel amacı bu ve burada e, buna benzer videolarla hem e, sizleri bilgilendirmek, e, yönlendirebilmek doğru bir şekilde, e, e, aynı şekilde diğer e, yazı olarak paylaşabileceğimiz bilgileri de oradan paylaşabilmek. Bunun yanında günlük e, ücretsiz e, bültenimizi de oradan hem abone olabilirsiniz ya da sayfamıza girerek e, görebilirsiniz ekonomiye ilişkin hafta içi günlük yorumlarımıza. Dolayısıyla e, temel olarak biz Finvest olarak e, böyle bir noktayı amaçlıyoruz ve e, güveni sağlayabilmek için dolayısıyla biz bu yayınları da özellikle sizlerle paylaşıyoruz. Çünkü biliyoruz ki bizlere güvenmeden bu bilgiler e, Cari hesaplarınızı tabii banka istiyor. Detay mizanda kime ne kadar borcunuzu alacağınız var, bunları da görmek istiyor. Tabii bize ilgili olan bir konu değil. Ama bunu da biz bir şekilde hem kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında hem de müşteri sırrı kapsamında bunları biz sadece ilgili bankalara iletiyoruz. Başka da bir en azından bu konuda bir güvensizlik olabilecek zaten başka bir konu yok. Bu bilgilerin önemli bir kısmı zaten ticaret sicilinde ve vergi dairesinde zaten kayıtlı olan bilgiler. Dolayısıyla e, amacımız bu ve Finvest olarak e, umarım sizlere daha faydalı bir noktada olabiliriz. E, bu a, dileklerle hepinize iyi günler diliyorum.